Tedbirsiz emir adam akıllı aciz kalır. Çünkü ahmaklığından dolayı ne önünü görür ne de ardını. Tedbirsiz emir, tedbirsiz aile, anne baba, tedbirsiz müdür, tedbirsiz amir, tedbirsiz belediye başkanı, tedbirsiz bir işin başındaki kimse. Bunlar eğer normalde tedbirli davranmazlar ise aciz kalırlar. Ama kim tedbirli davranır? Liyakatli kimse tedbirli davranır. E sen e, emirsin, yani devlet başkanısın, tedbirli davranacaksın. Sınırlarını tedbirli bir şekilde her daim uyanık tutacaksın. Ekonomini her daim diri tutacaksın. Hazineni her daim dolu tutacaksın. Tedbirli davranacaksın. Ee, kış olabilir, savaş olabilir, hastalık, pandemi artabilir. Tedbirli davranacaksın. O yüzden bir aile reisi tedbirli davranacak. Yani aile reisi kalkıp da aileyi komple borçlandırmayacak, tedbirli davranacak. Hani ayağını yorganına göre uzat. O düsturu kendine e, rapt edecek. E ne yazık ki insanlar tedbirli değiller. Bir işletmenin başındaki tedbirli değil. Yani bir hani e, kenara üç beş kuruş koyayım, işler olmazsa çekimi senedimi öderim. Böyle bir tedbiri yok o kimsenin. Tedbirsiz. Veyahut da bir kimse sağlığı konunda, konusunda tedbirsiz. Yani ortalık koronavirüs almış götürmüş, hastaneler dolmuş taşmış, yatak yok, makine yok, her taraf her tarafa gelmiş. Hala da tedbirsiz insanlar. Yani bir türlü tedbir düzgün değil. Hatta bütün biz halk olarak tedbirsiziz.